Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Survival'da başlayacağız. Tabii biz nasıl bir, bir yere düştük ya. Heh. Ağaçlar mı ağaçlar da varmış, tamam. Büyük, tamam, sıkıntı yok o konuda. Ee, direkt ağaç toplayalım. Meşe odunundan değil bu arada arkadaşlar, içeriden ses geliyor. O konuda özür dilerim. Çünkü annem var, normalde ev boştu. Öyle video çekecektim. Birden geldi annem. O yüzden içeride iş falan yapıyor. Ben de videomu çekiyorum. Birazcık daha toplayayım. Ne meyliyorsunuz lan? Şöyle sesi açık mı? Evet. Oyunun kendi sesi açık mı? Evet. Herhalde altı tane odun da yeter. Bir tane crafting table yapalım. Çünkü en önemlisi bu. Üstünden önce bir tane kürek de yapalım. Ee, tamam. Balta falan oldu. Ay be. Heh, neyse ki odun var. Küreğini için aldım. Bunun için aldım. Deniz de var. Açılalım biraz. Arkadaşlar, e, şunu biliyor muydunuz? E, belki bilmiyorsunuzdur. Karada gemiye bindiğinizde gidebiliyorsunuz. Ağır ağır, çok yavaş. Çok yavaş bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ama kötü oluyor ya, iğrenç oluyor. Ben de böyle o zaman denize düşerim. Hmm. Hadi be, bir düşemedin. Heh. Zorla zorla. Heh. Arkadaşlar biz online'da arka arkaya binebiliyoruz. Arkamıza bir kişi daha binebiliyor. Hatta siz deneyin. Online'da biz çok öyle yapıyoruz. Ben arkaya geçtiğim zaman da kılıç olunca kılıçla öldürüyorum. Aa, ahtapot. Ya niye şey yapmadım ki? Neyse, daha yeni başladık. Yaparım sonralarda.
Ee, şöyle kırılmıyor da. Şimdi kırılacak. Kırıldı. Öf ya, hiçbir şey de yok ya. Başka zamanlar Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Şimdi madene inelim. Bu taktiği çok seviyorum ya, ben böyle iniyorum. Sonra çıkışım basit oluyor. Bana ne ya. Çıkmasın da bir yolunu buluruz artık. Arkadaşlar ben split kontrolle oynuyorum. Ee, bunu nasıl arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız yapıyor, oynayamıyor. Nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Bir tane Minecraft'tan özenti bir oyun var arkadaşlar. Exploration Lite. Lite ya da orijinali fark etmez. Ee, o yüzden onu arkadaşlar sadece split kontrolle oynamak zorunlu olduğu için onu ben indirdim arkadaşlar. Çünkü e, baktım e, YouTube'da videolarına, hep split kontrolle dedim, alıştırabilirim kendime. Sonra oynadım oynadım, Minecraft'ta da alıştım. Öbür türlü oynayamıyorum. Bir acayip. Neyse ya, madenden çıkalım. Hı. Bu odunlar herhalde yeter. Yok, yetmez abi. Bir tane cobblestone nasıl oluyor lan? Yok artık. Şunları da kırayım. Bunları ben niye boşuna böyle koydum ki? Baksana bayağı koymuşum. Yeter lan artık, bu kadar mı koydum? Ha, normal. Şöyle başka yerden de çıkmak için lazım oluyor. Ha, gerçi olmayacaktı. Direkt crafting table koyalım. Gerçi önce odun toplayayım bir. Çünkü taş kılıç falan yapacağım. Bu kadar yeter.
Evet, gördüğünüz gibi taş yapabiliyorum. Kamera pek net çekmiyor çünkü arkadaşlar tablet kamerası. Telefonun dedim depolama alanı bitiyor. Evet, gördüğünüz gibi taş daha hızlı kırıyor. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.